Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Hearts of Iron dört Millennium Dawn modunda Türkiye olarak oynadığımız seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video hoşunuza giderse bir like atarsanız ve izlemeye devam etmek istiyorsanız abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi seyirler. En son Suriye'yi almıştık. Oradaki petrolü kendi çıkarlarımız için kullanmaya başladık. Şimdi ekonomiyi biraz daha toparlayıp ondan sonra etrafa kendi varlığımızı, influence'ımızı yaymaya devam edeceğim. Kıbrıs sorununa kaldığımız yerden devam edelim. Biraz daha oradaki etkimizi arttıralım. Askeri harcamaları düşürmek istiyordum açıkçası ama şu an ne yazık ki düşüremiyoruz. Çünkü en son aldığımız eventteki modifier'dan sonra iki yüz doksan sekiz gün boyunca kısamıyoruz. Mısır bize kimyasal gübre satışı için bir teklif gönderdi. Güzel bonuslar da veriyor açıkçası. O yüzden kabul edeceğim bunu. Fokusumuzu bitirdik. Bir terör saldırısı oldu. Hemen tepki verelim. Güçlerini biraz düşürelim. Fokuslarda kaldığımız yerden devam edelim hemen. Buradaki Avrupa Birliği politikalarını alacağım. yüz elli politik güç sağlıyor bize. Onu başka yerlere harcarız. Nükleer santral araştırmamızı bitirdik. Son bir araştırma daha yapacağım bunu. Şimdilik buradaki piyade ekipmanını yükselteceğim ama herhangi bir modifier vermeyeceğim. Biraz demirde eksiğimiz var. Hızlıca bir demir alacağım. Almanya'dan alabiliriz. İki fabrika. Biraz alüminyum alacağım. Onu da buradan alalım. Suudi Arabistan'a belki biraz yatırım yapabiliriz. Oradaki etkimizi de arttırırız. Gördüğünüz gibi burada muazzam bir petrol var. Bunların hepsini ele geçirmek istiyorum. Anti-air araştırmamız bitti. Biraz daha ilerleyebilirim buradan. Anti balistik füzeler için. Otokar bir puan kazanmış. Ona hemen yatırım yapalım. Üretim efektifliğini arttırdık şu anda. Biraz piyade birliği üretmeye başlayacağım. on altı tane yeterli olacaktır. Daha sonrasında biraz da komando birliği üreteceğim. Daha doğrusu komando birliklerini biraz geliştirelim. Biraz da topçu bataryası ekleyelim. Bu şekilde daha iyi olacaktır. Biraz petrol alacağım. Petrolde yine geri kaldık. Çıkarmamıza rağmen çok da yetmiyor açıkçası. Şuradaki petrolümüz bir artıyor. Ne kadar geliştirsek de oldu. O yüzden çok uğraşmayacağım orasıyla şu an. Generallerimize trade'lerini verelim varsa. Şu an verebileceğimiz bir şey yok. Buraya ekleyelim. Maksimum kontrol edebileceği birlik sayısını arttırıyor. Başka bir trade de yok. Burada da başka trade yok. Şu an için yeterli. Belki komutanlardan birine bir rütbe atlatabiliriz. Kötü bir fikir, gerek yok. Saldırı gücü çok yüksek bir komutanımız yok şu an. O yüzden henüz kimseye rütbe atlatmayacağım. Yeni fokusumuzu seçelim. Biraz güçlerini düşürelim. Fazla yüksek şu an. Bunu aradan çıkartalım. Hemen corruption'ı düşürelim.
Daha da fazla para kazanıyoruz. Şu an için borçlarımıza olan faizimiz çok fazla değil. O yüzden çok da kapatmamıza gerek yok. Kıbrıs sorununu bitirelim. Yeterli politik gücümüz de var. Tabi arttırmadılarsa tekrar. Hemen bir problem daha çıkaralım. Bunu da almayacağım. Henüz verdiğimiz hizmetler sadece temel seviyede. Polisi belki biraz daha düşürebilirim. Ama çok da gerek yok açıkçası şu an. Birkaç hava birliği oluşturalım. Ucuz bir dördüncü jenerasyon jet yaratacağım hızlıca. Terör saldırısına hemen tepki verelim. Güçleri düşsün. İkinci seviye bilgisayar koyuyorum. Havadan havaya füze koyuyorum. Kaç tane? yirmi milimetre top. Ve başka ne koyabiliyoruz? Bunların hepsi kara taarruzu için gerekli şeyler. O yüzden buradakini almayacağım. Ucuz bir üretim yapmaya çalışacağım. Şu şekilde birkaç tane radara vereceğim. Uçan dayanıklılığı zaten gayet yüksekti. Engine aslında vermeme bile gerek yok. Bunu da havacılık endüstrisine veriyorum direkt. Üretime koydum. Şuradan amblemi değiştirelim hemen. Şöyle yapalım. Bunu da buraya koyuyorum. Üretimine henüz başlamasak da fabrikalar bittikten sonra başlayacaktır kendiliğinden. Yeni fokus seçelim hemen hızlıca. Ekonomik altyapıdan devam edeceğim direkt. Hemen şuradan bir politik güç kazanalım. Hızlı bir fokus. Kıbrıs sorununu da çözelim bu şekilde. Kıbrıs'ı birleştirdik direkt. Burayla işimiz bitti. Birkaç yatırım yapıp burayı reddettiler. Biraz da ilişki geliştirelim. Aramız bir tık bozuldu sanki. Bir saldırı daha yaptılar. Yine karşılık vereceğiz. Devam edeceğiz. Haftalık beş milyar gibi karımız var. Rusya'nın burada nüfuzu çok fazla. Bunu bir şekilde düşürmemiz gerek. Şuraya birkaç altyapı yapalım. Buradan bir influence arttıralım. Para yardımı gönderelim. Çok güzel. Başkalarının influence'ını düşürelim veya düşürmeyelim. yüz politik güç vermeye gerek yok. Ekonomik fokusu bitirdik. Şu an yüz milyar dolar gibi bir miktar veremeyeceğim buna. Gereksiz. Bunu yatırım için başka yerlere kullanacağız. Askeri kuvvetleri araştırmaya başlayalım. Araştırmamız bitti. Hemen piyade tüfeği açacağım. Buradaki otomatik influence'ı kapatalım. Çok yüksek oluyor bizim için. Birkaç gün beklememiz gerekecek. Türk Kara Kuvvetleri'ni açıyorum hemen. Data mining'i araştıracağım. Buradaki kuvvetleri başımıza verelim. Otomatik influence'ı kapattık. Para verelim. Parayla toparlayalım burayı. Çok güzel. dört milyar dolar. Bir daha corruption düşürelim. Corruption'ı sıfırlayacağım muhtemelen. Biraz kaynak araştırması yapalım. Yeni kaynak çıkarız belki. Hoş olur. Saldıralım. Yeni bir araştırma yapacağız. Burada aslında açıkçası biraz da anti-air'e ilerlemek istiyorum. Çünkü uçak üretimi konusunda biraz sıkıntılıyız. En azından birliklerimizi havaya karşı korumuş oluruz. Para birimiyle alakalı bir karar geldi. Parayı değiştirmek aslında mantıklı olabilir. Hem de endüstriyel fabrikacı lobilerine biraz daha yanaşmış oluruz. Şöyle yapalım. Yeni lirayı basalım. Yeni bir araştırma slotu geldi. Şimdilik nükleer araştırma yeterli. Anti-air'lerimiz var. Biraz daha fabrikadan ilerleyeceğim. Endüstriyel araştırmalarımıza devam edelim. Bakalım yeni araştırma slotu alabiliyor muyuz? Evet, bir araştırma slotu daha alıyorum.
Kara kuvvetleri odağımız bitti. Şu anda buradan ilerleyip bu fokusu alacağım. Güzel bonuslar veriyor bu. Daha sonrasında belki aşağı doğru devam ederiz. Ülkede biraz bir radikalleşme var. Şimdi buna karşı birkaç adım atacağım. Bunların saklandığı yerleri de basalım. Birkaç tane de operasyon yapalım hızlıca. Çünkü tehdit seviyesi bayağı yükselmiş. İç savaş çıkmasını istemeyiz. Yeni bir araştırma slotu, hemen hızlıca araştırma yapalım. Hemen yeni bilgisayar teknolojisi araştırıyorum. Polisi biraz düşüreceğim. Daha hızlı politik güç kazanalım. Şimdi kirpilerin üretimi biraz sıkıntılı. O yüzden birkaç bonus sağlayacağım onlara. Ama bu şekilde de production cost'umuz artıyor. O yüzden çok da gerek yok aslında. Daha fazla fabrika verebiliriz birazdan. Şöyle birer fabrika kısalım aslında materyallerden. Buradan da ilk önce reinforcement, sonra garnizon, en son upgrade yapılsın. Yani operasyonlara verilsin. Operasyonda birkaç sivil hayatını kaybetmiş. O yüzden biraz eksi bonus alıyoruz. Hemen yeni fokusumuzu alalım. Şimdilik Kurdish Troubles'ı alacağım. Bu bize verdiği eksi bonusları en azından değiştiriyor. Biraz kurtulmuş oluruz eksi bonuslardan. Biraz military fabrikamız geldi. Hemen buraya veriyorum. Üretimi olduğunca boostlamamız gerek. Ukrayna'da iç savaş çıktı. Aslında buraya biraz müdahale yapabiliriz veya kabul ederler mi acaba? Hemen deneyelim mi? Bakalım bir. Kabul ediyorlar, gönderelim. Buradan biraz X P kasarız. Birliklerimiz vardı. Hemen bir komutan atayalım. Komando komutanımız da var boşta. Çok güzel. Kiminle savaştaydı? Buraya gönderelim hemen. Ya bitti bile yani. Boşuna gönderdik ama. Neyse. Azerbaycan'a biraz yatırım yapacağım. İki fabrika verelim. Buradaki influence'ımız ne durumda? Biraz düşmüş. Hemen para gönderelim. Güzel. yüzde yirmi bir oldu. Biraz da infantry ekipmanı gönderelim. yüzde yirmi beşe çıktı. Yavaş yavaş arttıracağız. Bunların borcu ne kadarmış acaba? on yedi milyar borçları var. Alalım bunu da. Para yardımı. Para yardımıyla burada daha fazla influence kasıp yüzde seksen civarında tutabiliriz. En azından Rusların influence'ı yükselmesin burada. Buradan birkaç tane trade verelim. Bunu otokara mı ürettiriyorduk? Evet. Kimlerin trade'i var? Makine kimya endüstrisine verebiliriz. Production output'u da arttıralım. Hızlıca bunları verelim. Tamamdır. Hiç gerek yok. Piyade tüfeği araştırmamız da bitsin. Bunu direkt hızlıca yüksek düzeyde üretmeye başlayacağım. Şimdilik bu sağdaki fokus alıp bu sorunu bypass edeceğim. Sonrasında diğer fokuslara ilerleyeceğim. yüz milyar dolar kadar borç kapatacağım. Ödediğimiz miktar biraz daha düştü. Şu an en çok orduya ödeme yapıyoruz. Biraz düşürelim ordu harcamamızı. Yani yüksek de kalabilir aslında şu anda. Çok da bir avantajı olmayacak bize düşürmenin. Yeni araştırmamızı hızlıca yapalım. Hemen hızlıca corruption'ımızı düşürelim. Birinci seviyeye.
Tamamdır, artık fokuslarda rahatça ilerleyebiliriz. En azından medyanın bize verdiği o eksi bonusu kaldırabiliriz üstümüzden. Burada gördüğünüz gibi bize otuz beş politik güce sebep oluyor. Bunu hemen ortadan kaldıracağız. Suriye bizden on üç milyar dolar istiyor. Bunu verebiliriz kolayca. Hemen influence'ımızı arttırırız orada. yüzde on sekize çıktı. Hatta biraz daha para vereceğim. yirmi bir düzeylerine çıktı. Azerbaycan'a biraz para yardım yapabilirim. Kıbrıs'a da aynı şekilde. Bu üçünü en azından şu an alacağım. Burayı da alırsak mükemmel olur. Reddettiler ama ben buradaki petrolleri istiyorum. Eninde sonunda buraya gireceğiz. Bir saldırı helikopteri problemimiz var ve ağır uçak problemimiz var. Hemen bunları da çözelim. İlk önce bir taşıma uçağı yapalım. Birkaç koruma modülü takalım ki kolayca düşürülemesinler. Bunu arttıralım. İkinci seviye bilgisayarlar. Motorlar biraz düşük geldi çünkü ağırlığı yüz on bir uçağın ve itiş gücü yetmiş sekiz. İki tane büyük pervaneli motor takacağım. Evet, iki büyük pervaneli motor daha mantıklı olur çünkü kırk altı cost sağlıyor bize. Bu şekilde bunu da Tai'ye veriyorum. Hemen save'ledik buradan. Saldırı helikopteri oluşturalım bir tane hızlıca. Saldırı helikopterimize bir zırh yuvası ekledim. Kokpit yani. Piston engine dayanıklılığını düşürüyor. Çok da gerek yok. Kendi kendine bozulmasını istemem helikopterlerin. Savunma modüllerinden Flare Launcher'ı seçeceğim. Çünkü üretim maliyeti daha düşük. Çok abartmamıza gerek yok üretimi. Birkaç tane roket yuvası, bir tane ağır top, birinci seviye bilgisayarlar. Biraz da tanklara karşı birkaç füze ekleyebiliriz. Bunun piercing'i otuz, bunun yüz yirmi beş. Ağır yuva seçelim ikinci jenerasyon. Şu şekilde yaparsak helikopterin resmini de şöyle değiştirelim. Bunu da koyalım üretime. Bir tane yeterli olacaktır. Başka eksiğimiz bir fighter'ımız kaldı. Onu araştırmaları yaptıktan sonra üretmeye başlayacağım. Makine kimya endüstrisi bir bonus daha kazandı. Piyade ekipmanlarından ilerleyebiliriz veya topçu sistemlerinden ve ateşli sistemlerden. Ben soldan ilerleyeceğim. Daha fazla hasar verelim. Bir araştırma slotumuz daha var boşta. Bu ikisini de araştırmak istiyorum. Hatta şu üçlüyü komple araştıracağım. Sonra da buradaki sistemleri araştıracağım. İlk önce bunu araştıralım. Bunu Roketsan'a vereceğim. Şurada iki tane boşta askerimiz var. Onları buraya verelim. M P T yetmiş altı üretimi de tamamlandı. Tekrar dediğim gibi buradan devam edeceğim hemen. Bunu da Roketsan'a verelim. M P T yetmiş altının üretimine başlayalım. Soft atağını biraz arttıralım. Mortarı güçlendirelim. Birkaç tane de ağır silah yeterli olacaktır şimdilik. Bu piyadelerimizi ciddi oranda güçlendirir. Bir saldırı daha gerçekleştirelim. Fokusumuzu bitirdik. Gelecek bölümde kaldığım yerden devam edeceğim. Mümkünse bir iki savaş açmaya çalışacağım. Biraz daha etkimizi etrafa arttıralım. Mümkün olduğunca büyük emperyalist bir güç olmaya çalışacağız. Hem ekonomik alanda hem askeri alanda etkimizi her yerde göstermeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümde görüşmek üzere.